İlknur senden devam edelim.
İlknur Hanım'ınkine de girmedi. Neden diyorsun ki o zaman keşke üç verseydim?
Ama en azından İlknur Hanım haşerelerle uğraştı.
Benim en azından mutfak dolaplarımın içi, üstü,
Yağlarla uğraştın.
Ve inanılmaz
Böceklerle, yağlarla uğraştın.
fayanslarım, her şeyim tertemiz.
yağlıydı ki o yağları bile arındıramadın.
Evet, evet.
Arındıramadın.
Ba- te- ellerim yırtıldı ama bugün teli boş boşuna Nurhan Hanım
Eksiğin o kadar çok kötüydü.
Ama toz diyorsunuz.
siz vurdunuz. Toz olan yere tel vurdunuz.
Nasıl e, te, te, tel mi vurdum?
Evet, böyle yalandan toz olan yerlere yağ vurdunuz.
Siyahlıklar. Demek ki siz evi kirliyken gezdiğinizde,
Ben bastıra bastıra ellerim patladı. Siz böyle yalandan görüntü usulü tozlu eve tel vurdunuz.
evi kirliyken
Yalandan görüntü kime, sana mı göstermek?
Evet, evet.
kameraman, kameraman arkadaşlar çektiler Kadir Bey.
Arkada dört arkadaş da gördü.
E, nerene tel vurduğumu çok iyi biliyorlar.
Yani herkes biri, biri desin ki yağsızdı. Sadece tek yağlı olan yeri ocağıydı, ocağın arkasıydı. Üstünü de havalandırması da zaten yağ içinde.
Tek yağlı olan yer ocak mıydı?
Açtım, üstünü unutmuş.
Kadir Bey tek yağlı olan ocaktı diyorlar ya.
Mutfakta ocağın üstündeki havalandırmayı açmamışsın bile, yağlar kalıp gibi duruyor.
Evet, aspiratörü silmedim.
Unutmuşsun çünkü.
Aspiratörü silmedim.
Cam çok güzel olmuş ama o yuvarlak delik var ya, onu çıkartıp da bir çeşmenin altına, suyun altına tutaydın çok güzel olurdu.
Aspiratörü silmedim. Şey diyor. Onu nasıl çıkaracaktım?
Yok, onu bilerek ellemedik.
Onu bilerek elletmediler.
Ona, ona girmeye vaktimiz yoktu.
Onu sordum, yok dediler.
Bir de e, Kadir Bey'in sildiği yerlerle, yani sağ taraf mutfakta petek tarafıyla sol taraf sana bıraktığı yer borusu simsiyah. Ama Kadir Bey'in sildiği taraf bembeyaz.
Nereyi pardon?
Kadir Bey zor yerleri sildi, sen kolay yerleri sildin, onların lekesini bile çıkartamadın.
Neresi? Neresi?
Camın üstündeki boru simsiyah. Sonra cam güzel olmuş.
Cam nasıl olmuş? Bak camı sil. Camı güzel olmuş mu?
Evet, cam, ben mutfak camına hiçbir şey diyemem.
Mutfak dolabının en üstü çok yağlıydı.
Mutfak dolabının üstü benim boyum yetmediği için o gün bana yorum yaptı ama onun boyu çok rahatlıkla yettiği için rahat rahat temizleyebildi.
Simsiyahtı.
Evet, güzel olmuş üstü ama mutfağın en altına hiç girmemiş. Elinde, elini sokun yağ için en altı.
Girdim. Seninki de öyleydi ama.
Dolabın altın en altı.
Ama gir
E, tezgahın altında
Emine Hanım da
yetişebildim mi?
mı?
gördü. Evet.
Evet, evet.
Manyaslar bahsediyor.
Yeri diyor,
Orası
Emine Hanım da
yeri.
açık bir makineye süpür şöyle bir resmen
gördü.
Yetişemedim son anda, en az
silebilirdi.
Bir saniye, nereden bahsediyorsunuz, orayı anlamaya çalışıyorum.
kolumun girdiği kadar.
Mutfak dolabının en alt kısmı.
Yer yer.
Alt yer zemini.
Yani elektrik süpürgesiyle
Zemin.
Evet, evet.
çekmemiş, tozları
Hı hı.
Nereyi çekmedim?
almamış.
Sular falan da vardı, evet.
Mutfak dolabının altına elektrik süpürgesi hiç vurmamışsın.
Orayı son anda, orayı süpürgeyle.
Örümcek ağlar var, kirleri var.
Ha, şu tezgahın bitiş yerinden
Evet.
Evet,
Evet, evet.
Evet.
bahsediyorsunuz.
evet.
Orada böyle bir karışlık açık yer var.
Evet.
Orada bir sürü toz, kir, pas var.
Evet, senin de vardı kuru fasulyeler falan böyle oradan çıkmıştı hatta finalde.
Hiç olmadı benim evimde pas, kir, yağ vardı.
Sen girebildin mi?
Senin evinde pas, kir yok.
İlknur'cum girebildin mi? Girebildin mi son anda?
Mutfakta. Girdim ben her yere, merak etme.
Girebildim. Son anda altına girebildin mi?
Ben her yere girdim, telledim ama sen boş boş tel yaptın bugün Nurhan abla.
O yüzden kuru fasulyeler vardı. Kuru fasulyeler tozlu dediğiniz.
Bir de buzdolabı olmamış Kadir Bey. Buzdolabının yanları, lastikleri, hiçbir yere ne tornavida girmiş ne şey girmiş, simsiyah.
Buzdolabın sanki sizinkine çok güzel girmişti her yerinize ya.
Çok güzel Kadir Bey benim buzdolabıma girmişti.
Ya e, ben sizden zaten hani e, sizin mutfağınız şöyle çok bal dök yala değildi.
Aynı senin duvarlarına girdiği gibi. Tertemiz pırıl pırıl yapıp girmişti. Siz lastiklerini bile bırakmışsınız.
E, bal dök yala değildi.
Siz böyle bir yalap şap mutfağa girdiniz, çıktınız.
Evet, sizin gibi İlknur Hanım.
Sizin gibi.
Ben salona geçebilir miyim artık?
O yüzden üstler, yanlar her yer duruyordu.
Salona gelelim.
Mutfaktaki çekmecelere bile girmedi.
Ben salona geçeyim. Ben de duvarlarımı silmek istedim.
Girmedim mi?
Çekmecelere girmediniz.
Az dur, İlknur devam ediyor, dur.
Kayıtlarda var, bakar mısın?
Ben salona geçeyim. Ben de duvarlarımı silmek istedim. Özellikle her yeri sildim, çıkmıyor. Bunda haklısınız. Çünkü oturmuş bir kir, onları ne kadar silseniz de çıkmıyor. Bunda haklısınız. Ama hiç olmadı duvarları silerken bantları çekeydiniz çok iyi olurdu.
Ne bantı çekecektik?
Para bantları hep duvarların üstünde kalmış. E, masanın içindeki çekmeceyi silmemişsiniz, simsiyah, unutmuşsunuz. Açma kapama yerleri.
Masanın
Yan, sağ
Bu
çekmecesi mi var ya?
taraftan açın,
yan tarafta var, evet. Yan tarafta
Onu hiç denemedim,
simsiyah,
var.
açılıp
Farkında değiliz,
büyütme yeri.
açılmadığına bak.
görmedik.
Normalde bu açılan bir
Onu görmedik.
Böyle elinizi koyun, zift gibi toz geliyor, iki parmak.
masa.
Görmedik yani, görmedim. Ben onun farkında değildim.
Anladım. Bu koltuğun içindeki e, yatağı da unuttunuz, silmediniz. Simsiyah bu da. Açın bunu, çekin. Ayrıyetten de bunu silerken ben koltuklarımı tertemiz yaparken altına diktiğim zaman bu tarafı koyduğum zaman tekrar sildim yere. Siz burada şu an iz var. Toz izi. Gelin bakın. Dümdüz toz izi.
Onu onu çekerken silmesin.
Pis yere sildiniz, pis yere koydunuz.
Şey yapmadık. Ee,
Yani diyor ki
Diklediniz, pis yere koydunuz, bıraktınız.
ben sildim, kaldırdım, temiz yere koydum.
koltuğu...
Şurada temiz yer değil, izi var şurada.
Tem
Simsiyah izi var, dümdüz. Hani bize böyle temizlik adabını öğretiyordunuz ya. Yapamadınız. Salonda olmadı.
Gerçekten bravo. Gerçekten bravo.
Zaten e, banyoyu da hiç konuşmak istemiyorum.
Temizlik adabım benim buysa sizinki de e, gayet güzel.
Banyoyu da beğenmedim, olmamış. Klozeti de girer girmez aynısını bırakmışsınız.
Banyoya son dakika girdik. Elimizden gel geleni yaptık.
Temizlik olmadığı için banyoya not vermeyeceğim.
Peki puanını almak istiyorum.
E zaten sizinki kısasa kısas olacak. Ben sizden zaten çok da bir şey beklemiyorum.
Bugünkü size notum
Evet. Buyurun.
iki.
Kısasa kısas. Teşekkür ederiz.
Peki Emine'den devam edelim. Buyur Emine.
Öncelikle elinize emeğinize sağlık.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben öncelikle oturma odasından başlamak istiyorum. Ben de öncelikle bu uzun koltuğun alt kısmında bir yuva var. Yuvaya hiç girmediniz, silmediniz.
Yuva derken?
Ben çok detay, bunu çektiğiniz zaman bir, bir, bir daha yatak çıkıyor.
Yatak.
Yuva deniyor, deniyor ona.
Hı hı.
Onu hiç silmediniz. Öbür kısımları sildiniz ama bir de bu minderlerin altında bir böyle beyaz bir şey var. Bu minderleri tutmak için.
Emine,
Onu da silmediniz. Onun iç kısmını da silmediniz.
Emineciğim ona bez sürdüm. O kıl çıkmıyor. Hadi çıkarmayı denesin.
Ama bak bunların arası da hep kıl.
Neresi?
Süpürdüğünü bak hep kıl, görüyor musunuz?
Tamam.
Siyah siyah kıllar.
Kadir Bey bu nasıl çıkacak? Tamam süpür.
Şöyle şu alt kısmı hanginizin evindeydi?
Evet. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Birinde daha vardı. Keçeli olduğu için yani
Hepinizinkinde vardı ya.
Çıkmaz.
çok zor. Süpürgeyle çekti, fırçala uçtuk ama çıkmıyor.
Çıkmıyor. Nasıl çıkaracağım? Ben saatlerce bunu oturup buna mı uğraşsaydım?
Ya doğrudur ama çıkmıyor.
E sen de o zaman halılarını silseydin. Neden silmedin Emineciğim?
Benim halılarım çok gerçekten çok berbat. Silinecek bir halı değildi ki.
Aa, e tamam benim de bunu silme gibi bir lüksüm yok. Bu keçe kıl içine girmiş, benim onu çıkarmaya imkanım yok. Anladın?
Anladım.
Öyle.
Televizyon sehpası da tozluydu. Bayağı çekmecelerin içinde hatta bir böceğin ölüsünü de gördüm orada.
Hangisi? Çekmecelerin için çektim, sildim.
E doğrudur ama ben açtığımda ben açtığımda içinde örümcek ölüsü gördüm.
Böceğin ölüsü sonradan düşmüş olabilir.
Onu ben de gördüm.
Madem süpürdünüz ya da sildiniz, o örümcek ne arıyor orada?
O böceği ben de gördüm.
Ya örümcek
Ölü böcek vardı.
Hatta kuyu kısmı duruyor orada.
kapattın, kapatınca düşmüş olamaz mı Kadir? Ben açtım, sildim.
Ama o zaman düzgün süpürmemişsiniz.
Tozu var mıydı içinde?
Ay, içinde toz da vardı. Gerçekten vardı yani.
Bakabilir miyim Kadir Bey? Beraber bakabilir miyiz?
Şu an onu...
Şu.
Dur ben çekeceğim.
Sildim.
Ben siz sen devam et, ben çekiyorum hemen şurada.
Tamam. Evet.
Olur böyle kazalar. Küçük bir problemdi.
Altını dahi çekip sildim onun ben.
İnşallah tozu çıkar da bu kırdığım vazoya değer Emine.
Tozlu tozlu Kadir Bey, açın bak.
Alırız. İnşallah bakalım.
Hayır, bunu açar mısınız?
Evet açıyorum.
Bak.
Neresi?
Madem süpürüldü silindi, onlar ne arıyor?
Ya Allah aşkına gerçekten yazıklar
Allah senin canını almasın.
Be böyle geniş bir odada ben ne arayabilirim?
olsun hiçbir şey.
O, o tarz detaylar arayabilirim.
Ya tatlım senin senin de çekmecelerinde vardı.
Ay bak ama süpürdüm demeyecek, sildim demeyecek o zaman.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kadir Bey o mobilya döküntüsü.
Sakin, sakin. Bir saniye.
Mobilya döküntüsü o.
Yani
İçinde duruyor, gerçekten de duruyor.
kız Allah'tan kork, içinde duruyor dediğin.
Süpürülmüş. Hayır Kadir Bey, hayır.
Bak,
Ne
Ya ben
bak, bak.
hayır ya?
bunu...
Bir tane sunta parçası düşmüş içinde.
Bir tane sunta parçası, o da çekmece kapandığında dökülmüş.
Yani bak silinmiş, içinde toz var mı Emine, aşk olsun yani ya.
Çok yanlış düşünüyorsun.
Ben onu...
Yani dünkü sana ikiler verildi, o kadar ağladın, bak üzüldün.
Ne yani senin için?
Şu an bu yorumu yapman da beni üzdü
Yaptığın çok haksızlık.
Tamam, benim evimle arkadaşların evi bir dedi.
açıkçası.
Bir ilk Nur Hanım'ın gerçekten mutfağı çok pisti.
Ama şimdi şu çekmecede de hiçbir
Kadir Bey,
Hayır,
şey yok.
Kadir Bey oradayken, oradayken o çekmeceyi açar mısınız lütfen?
ben onu gördüm sadece, söylüyorum. Söyle. Evet, ben, ben de söyleyeceğim zaten.
Ama tamam bak bak bu çekmeceyi görmedim diyor zaten.
Ama onu görmedik diyoruz. Onu görmedik diyoruz.
Yani evet haklısınız.
Onu söylüyoruz. Onu görmedik.
Onda inkar edilmez. Doğru, içi tozlu.
Onu görmedik.
Şunu de ciğerimi ye.
Evet, içi toz. Onu da diyecektim zaten Kadir Bey.
Şunu da to... Tam ama şimdi bak bununla bu bir mi, aşk olsun yani.
Ben hani gördüğümü
Neyse.
Yani tamam
söylüyorum.
Ayağınıza can batmasın.
ama gör, bir şey yok ki orada, neyi gördün de neyi söyledin?
Ya gördüğün Allah aşkına katman katman yağ mı Emine Allah aşkına küçücük sunta parçası
Kız sen oradan niye ağzın gözün yayıyorsun?
Dinliyorum şu anda.
ya.
Hani bir, bir şey diyorsan söyle, yorum yapacaksan.
Söyle, yani yorum yapayım.
Ya.
Şöyle söyleyeyim. Kadir Bey'in yaptığı yerler gerçekten dört dörtlük.
Ya bugün çok
Nuray Hanım, sizin yaptığınız yerler yarım yumalak.
sizin evinde de evinizde de Kadir Bey'in yaptıkları.
E tamam da sen şimdi Nuray'la beni bir mi tutuyorsun?
Hayır, tutmuyorum tabii ki.
E tamam, benim yaptığım yer gibi Nuray'ın.
En azından size baksaydı da azıcık haz alsaydı.
Keşke biz de Kadir e, senin evinde Kadir'in yaptığı yerlere yorum yapsaydık.
Tutunacak dalımız mı kaldı diyorum.
Ne kadar yanlış yapmışız.
Artık ben ne diyeyim yani?
Biz de e,
Bakın peteği sildiniz ve inanır mısınız çamurlu sular üzerinde,
Diyecek bir lafım yok, yerime geçiyorum. Vazonun da başını yedin. Sen yedin o vazonun
sizin
kirli sular
başını.
de e,
üzerinde.
Tamam, alacağım bir tane Kadir Bey.
kalorifer borularınız çok güzeldi.
Yani siz ya ve benim evimde salonumda üç tane petek vardı
Duvarlarınız, örümcekleriniz.
Peki, teşekkür ediyorum.
bu boyutta.
Haftanın birinci gününde boyuna gidip gidip geliyoruz.
Ya siz bence de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.